Birsenle Yemek Saatinden herkese merhaba. Bugün sizler için tam bir vitamin deposu olan ıspanaklı pirinç çorbası hazırladım. Önce tencereme 4 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve üzerine bir tane küp küp doğradığım kuru soğanı ekleyip iyice kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra 1 çorba kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı da biber salçasını ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar iyice kavuruyorum. Salçalar kavrulduktan sonra yıkamış olduğum yarım su bardağı pirincimi ekliyorum. Ve daha sonra ince ince doğramış olduğum 250 gram ıspanağımı azar azar ekliyorum. Ispanağı 2 defa da ekliyorum. Önce biraz kavuruyorum. Ispanaklar söndükten sonra geri kalanını ekliyorum. Evet, ıspanaklar birazcık söndü. Şimdi devamını da ekliyorum. Ispanakları biraz kavurduktan sonra baharatlarını ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve 5 su bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra pirinçler yumuşayana kadar kaynatmaya bırakıyorum. Tuzunu eklemeyi unuttum. 2 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve çorbamı kaynatmaya bırakıyorum. Pirinçler yumuşayınca çorbamız hazır. Çok az malzemeyle hem ekonomik hem de çok pratik bu bir çorba. Aynı zamanda tam bir vitamin deposu. 5 kişilik çorba. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.